Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Skyblock'tayız ama burada gördüğünüz odun bloğunun içinde sınırsız eşyalar var. Sınırsız, böyle sınırsız blok var. Onlarla kasılmaya başlıyoruz. Aslında klasik Skyblock, sadece hiç bitmeyen, böyle içine sürekli eşyalar çıkan özel eşyalar. Öyle blok var. Skyblock jeneratörümüzü yapalım. Suyu koyduk. Şöyle. Yanımızda büyütelim bir yandan. Şöyle. Bunu artık kırdım da taş jeneratörümüz hazır arkadaşlar. Yani şimdi bu varken ne gerek var bilmiyorum ama olsun, klasik Skyblock işte, biliyorsunuz. Adettendir. Arkadaşlar bu seriye altı like gelirse devamı anında geliyor. Veya dört like geldiğinde devamı geliyor. altı like'da Bed Wars'ta P V P geri dönüyorum. Evet. Sıkılmıştım böyle. O yüzden atmıyor, atmayacaktım. Sıkıldığım için. Atacağım arkadaşlar. Eğer bu videoya altı like gelirse comeback yapıyorum. Bu arada yedi like gelirse ki büyük olasılık gelmeyecek. Çok özel bir konukla beraber arkadaşlar. Belki tanımıyorsunuz ama yine de o konukla beraber sizinle oynayacağız arkadaşlar. Kırık taşlarımızı kıralım. on dört taş lazım. Gerekli eşyaları yapmak için. Özel eşyalar da var galiba. Bakayım. Şöyle özel eşya var mı? Bakalım. Taş kazma da yapalım bu arada. Oha, bayağı iyi şeyler var. Bayağı iyi. on taş sağ. Neden artık bir şey çıkmıyor? Merdivenler var, ne alaka? Tam merdivenler var. Bayağı eşyamız var özel. <laughs> Oha. Yani özel şeyler var galiba anladığım kadarıyla. Bu arada sesim çok kötü. Sesim niye bu kadar kötü merak ediyorum. <coughs> Öksüreyim biraz. O zaman şuradaki blok kırdım. Aga be, blok gitti. Oğlum bu kadar mı şanssız? Bütün bloklar gitti. Artık kazmamızı. Evet, artık bunu kasacağız.
Kürek de yapalım. Yani arkadaşlar tek blok korkuya bayağı like gelmiş yani. Az izlenmiş tek blok korku. Eğer tek blok korkunun da devamının gelmesini istiyorsanız modun dışında bu, bu videoya ee, üç like gelir ya. üç like gelir. Çok. Şöyle keselim şunu. Yemek var. Bize gerek yok ama yine de böyle lav çıkarsa işimizi görürüz. Ne? Şakası. Ne oldu oğlum? Hemen şöyle şey yapalım. Oha bayağı aldık. Neyse şöyle. Şöyle yapalım. Aramızı genişletelim artık. Bu arada ben bir ara başka sunucuda böyle Skyblock şey yapacaktım. Böyle Skyblock serisi çekmeyi düşündüm ama sonra vazgeçtim. Neden vazgeçtim ben de bilmiyorum. Ben arkadaşlar bir tane arkadaş e, yüz gün serisi gibi bir şey istemiş. Onunla hard, hardcore yüz gün serisi gelebilir arkadaşlar. Hardcore yüz gün. Olabilir aslında, güzel olur böyle yüz gün böyle hardcore aslında. Ben de severim o videoları izlemeyi. Olur aslında, olabilir. Çekeriz. İsterseniz çekeriz. Bu videonun yorumlarını da istediğiniz seriyi yazın arkadaşlar.
Adamımızı bayağı genişlettik bu arada daha ilk bölümler ha. Birazdan ev falan da yaparız. Abi çok blok korkunu ikinci bölümünde yanlış hatırlamıyorsam jumpscare, jumpscare yemiştik. Lan! Cidden. Cidden yani. Ya cidden mi? Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aslında sıkıntı var ama olsun. Yok. Çok kötü öldüm ya. Yani çok kötü öldüm ya. Ay buraya eşya bırakmışım. <laughs> Eşya bırakmışım ama bir tane toprak bırakmışım. Bu arada arkadaşlar otuz aboneye sadece son bir abone kalmış. O yüzden abone olmayı unutmuyoruz lütfen. Desteklerinize ihtiyacım var. Kıralım odunlarımızı. Bu arada arkadaşlar sizce P V P videolarımı daha eğlenceli yoksa Skyblock veya sunucu tanıtımlarımı yorumlara yazın. Hangisi en çok seviliyorsa onu çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Eşyalarımızı Milo üçüncü seviye yapmak istiyorum.
Birazcık taş da kıralım daha iyi olur taşla. Daha hızlı kırarız. Lava gitti ya. Lan! Taklaya geldik. Ee, bu kadar yeterli lan. Arkadaşlar dediğim gibi yorumlara sizce CraftRise'de P V P videoları mı daha iyi? Bed Wars mı? Ne dedim ne? Bed Wars mı? Oğlum lava atıyorum. Hangi P olsun? Ha tamam yandı bu kez. Oğlum ne oluyor? <laughs> Lava atıyoruz geri geliyor çıldıracağım. Sizce CraftRise Arena P V P videoları mı? Sunucu tanıtımları mı? Yoksa bu tarz Skyblock daha iyi yorumlara yazın. Yani yüz gün serisi gelecek yakında, o daha iyisi, onu da yazabilirsiniz. Şöyle. Onlara taş kırayım. Taş kırıp kırayım. <laughs> Ya bir tane taş kıracak. O, o da gelmiyor ya. Sesim çok kötü bu arada ya. Nedenini anlamadım. <coughs> Arkadaşlar sesimiz. Şöyle. Tavuğa vuramadım bile. Ama adamız bayağı güzel oldu. O farm falan da yaparız. Böyle güzel olur.
Artık blok korkuda da buna benzer blok vardı abi. Üçüncü ve dördüncü seviyeni arttırmak için kaz kaz vallahi bitmemişti ya. O çok kötüydü. Bunun aklıma geldi şimdi, fena oldum. Korktum ya. Ya inek jumpscare yedim ya. Böyle de bir şey olmaz ama artık ya. Birazdan inek çıkarsa şey derisi falan yaparız yani. Bu arada arkadaşlar yedi like gelirse size sürpriz bir konuğum var. Onunla beraber P V P yapacağız, yeni bir server falan oynayacağız. Öyle o tarz içerikler yapacağız, mini game tarzı. O yüzden videoya like'larınızı bekliyorum. Senden inek geldi. Ama iki değeri düşüyordu be. Keşke. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle hemen kasalım. Şöyle gereksiz eşyaları chest'e koyacağım ben. Koyun bayağı iyi oldu. Yünlerini toplarız, yatak falan yaparız diye. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Şöyle son bloklarımızı da kırayım. Hı. Blok kırmak eğlenceli ha biraz. Çaktırmıyorum ama eğlenceli biraz blok kırmakta. Neyse. Video bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi ben ya değiştiriyor da olabilirim şu an. beş like devamı gelecek. altı like'da comeback atacağım ve varsa P V P'ye falan. yedi like'da da sürpriz konumuz geliyor. Bu yüzden like'ları ve aboneye bastırmayı unutmayın. Hedefimiz otuz beş abone. O yüzden abone olun. Hoşçakalın. Kapatamadım videoyu.